Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu oynuyorum. Ben yarısını yaptım. Buraya geldim. Yani bir iki tane yapmış olabilirim yani. O yüzden bir yapmadım. Sizlerle birlikte tekrardan baştan başlayıp göstereceğim size bütün parkurların yerini. Yani çok uzundu bu. Ben yarısını yaptım. Bir insan ilk başta düşebilir mi? Yanlışlıkla level atlaya bastım. Bunu teker teker yapmam gerekiyordu. İnşallah çok atlamamıştır ya. Oha! Ha, çok atlamamış. Bir tane atlamış. Arkadaşlar sizlerle birlikte başka bir level'ını da oynayacağız. Sizlerle birlikte yüzlü olanını oynamıştık arkadaşlar. Ama ne yapabiliriz? Bakın şöyle göstereyim. Aa, çok az kalmış. Yeni bir oyuna da geçeriz artık. Veya bunu tekrardan baştan yapıyorum.
Ay en azından daha çok varmış. Bakın mesela. Bak şurayı görüyor musunuz? Burada bitiyor. Abo! Bile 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 bile. Çekirge.
Annelerin beğendiği büyük indirimler hepsi odada. Sakın kaçırma.
Au. En azından daha çok var.
Koş koş koş. Bedava yaptık. Arkadaşlar, en gıcık olduğunuz kanalı yorumlara yazmayı unutmayın asla. Ya bir kere de reklam gelme abicim ya. Bir kere de gelme bak. beş, dört, üç, iki, bir. Tövbe. Çok şükür. Daha da oynayamam artık. Bu arada arkadaşlar, sizle birlikte çok güzel bir bombastik video çekeceğiz. Okulda telefon yasak olmasaydı okula gidiş videosu çekecektim. Okul vlog çekecektim ama belki hazırlanma esnamı gösteririm. Yani. Bu arada arkadaşlar, ben bunu yaparken aşağıdaki abone butonuna bas, basarsanız çok mutlu olurum. Beğenmeyi de unutmayın. Kaç tane? Kaçlıymış ya. Bayağı da çok yaptık. İlk baştan bayağı da çok yaptık. Tamam. Biz yüz taneyi nasıl bile yapacaktık arkadaşlar? Ya sırada olsa? Ha? Ben ters ters mi gidiyorum yoksa burası mı böyle? Ya çok az kalmış.
İkisini aynı yapmışlar. Bu sefer şaşırtmışlar. Lan! Bilerek öldüm arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir de tintine basmayı unutmayın. Eğer ki sizlerle bizlere katılmak istiyorsanız katıl butonuna basarak bizlere katılabilirsiniz.